Sevgili hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili yönetmenim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. DNA ve genetik kod aktarımı, biyoteknoloji konusu.
Evet, doğru hatırlıyorsunuz. Son bölüm biyoteknoloji, artık bu ünitemizi de bitireceğiz. Tabii bir de genel tekrar sorularımız olacak.
Çok güzel. Hocam, her zaman dediğimiz gibi hiç zaman kaybetmeyelim, hemen başlayalım.
Evet. Zilimizi çaldık. Dersimize başlıyoruz. Evet, şimdi bizim biyoteknoloji, genetik mühendisliği ve uygulama alanları bizim bu konumuzun ana başlıkları. Şimdi biyoteknoloji ve genetik mühendisliği çalışmaları birbiriyle çok yakın ilişkilidir sevgili öğrenciler. Ancak bunların ayrımını bilmemiz gerekiyor. Sorularda da karşımıza çıkıyor. Hangisi daha kapsamlı diyorsunuz? Biyoteknoloji genetik mühendisliğine göre daha kapsamlıdır. Şimdi bunu şöyle bir hatırlayalım kısaca. Genetik mühendisliğini düşünelim. Genetik mühendisliği neydi? Canlıların gen yapısıyla ilgili mesela bir genin seçilmesi, bu genin çoğaltılması ya da istenilen özellikteki genin aktarımı ile ilgili çalışmaları kapsar. Peki biyoteknolojiye gelirsek ne olur? Biyoteknoloji canlı hücreleri ya da mikroorganizmalar kullanılarak biyolojik tekniklerle tıp ve endüstri alanında belli materyaller üretmektir, ortaya koymaktır. Ya burada aslında üretim aşaması biyoteknoloji diyoruz. Şimdi ben bu şekilde anlattığımda çok somutlaşmayabiliyor yönetmenim. Bir tane de tıp alanından örnek vereyim mi?
Çok güzel olur hocam.
O zaman hemen insülin hormonu ile ilgili olan geldi aklıma. Şimdi insülin hormonu elde edilirken nasıl bir çalışma? İnsülinle ilgili hani bu ilaç aşamasının, hormonun üretim aşamasında insanda insülin hormonunun üretiminden sorumlu olan gen bakterilere aktarılıyor. İşte bakın bu insülin hormonundan sorumlu genin bakterilere aktarılması genetik mühendislerinin çalışma alanına girer. Peki daha sonrasında bakterilerden bu çalışmaya göre insülin üretimi, bakın üretim aşaması da biyoteknolojinin çalışma alanına girer. Evet, gördüğünüz gibi yakın ilişkilidir ama biyoteknoloji daha kapsamlıdır. Şimdi biyoteknoloji aslında başka bir deyişle şunu belirtmişiz, çok güzel. Genetik mühendisliği sonucu elde edilen yapılardan ürün elde ediyor. Böyle bir bilim dalıdır. Şimdi bizim burada sorularda karşımıza çıkıyor bazı uygulamalar var. Biyoteknolojik uygulamalar. Onlar nelerdir? Gen aktarımı, gen tedavisi, ıslah, Klonlama, yapay seçilim, aşılama ve mikroenjeksiyon. Bunların isimlerini eminim duymuşsunuzdur. Bunların nasıl gerçekleştiği de aklımızda olmalıdır sevgili öğrenciler. Çünkü bu konuyla ilgili çıkan sorularda bilgimiz tam olursa yorumumuzu da daha güzel yapabiliriz. Şimdi burada ben ilginç bir uygulamayı size anlatmak istedim. Klonlama. Evet, şimdi klonlama deyince aklımıza bir canlının birebir kopyasının çıkması gibi düşünüyoruz. Evet, bu sadece bir canlı, evet bir hücre olabilir, bir doku olabilir. Bunların genetik olarak tıpatıp aynısının kopyasının ortaya koyulması çalışmasıdır. Şimdi burada bakın koyunlar üzerinde yapılan bir çalışmanın şablonu var. Sevgili öğrenciler, bu şablon karşınıza çıkacaktır. Lütfen buradaki bu görselde yönetmenimiz de hep diyor bu ders biraz şekilci, espriyle karışık. Evet, şekil üzerinden doğru yorumlarsanız direkt cevabı buluruz. Şimdi bakın bir A koyunu var, B koyunu var, C koyunu, bir de kuzumuz oluşuyor. Bu bizim klon kuzumuzdur. Aşamaya baktığımda A koyunundan ne alındığına dikkat edin sevgili öğrenciler. Çekirdek alınıyor. B koyunundan ise çekirdeği çıkarılan yumurta hücresi alınıyor. Sonra burada çekirdek sitoplazmaya aktarılır. Buradaki bu alınan hücrenin, yumurta hücresinin sitoplazmasına aktarılır. Sonra embriyo oluşur ve bakın burada farklı bir C koyunu. Bu koyunumuz bizim taşıyıcıdır. Embriyo başka bir dişi koyunun rahmine yerleştirilip kuzu oluştu. Yönetmenim, sizce bu klon kuzu? Hani sevgili öğrencilerimiz direkt bizzat karşımızda değil diye size soruyoruz, sizi sıkıştırıyoruz. Sizce bu klon kuzumuz A'nın mı genetik kopyasıdır, B'nin mi, C'nin mi?
Hocam C'nin kopyasıdır ama bence daha çok A'ya benzer.
Evet.
Çünkü çekirdek A'dan.
Süpersiniz. Şimdi siz genelde son seçeneği seviyorsunuz ya, inşallah C demez dedim. Öyle deyip hemen A, çok güzel söylediniz. Çekirdeğin içindedir çünkü genetik materyalimiz ve burada biz ne yapıyoruz? Genetik materyali kopyalıyoruz değil mi? Kesinlikle bizim klon kuzumuz A'nın kopyasıdır.
Hocam şimdi tuhaf gelebilir sizin için ama benim için tuhaf bir soru değil.
Hı hı.
Bu çekirdek yumurtanın içindeki sarısı mı?
Çok hoşsunuz. Şimdi bu çekirdek, biz onu modelleyerek yapıyoruz yönetmenim. Hani çocuklar basit anlasın diye. Evet, diyoruz ki kabuk hücre zarı, o içindeki akı sitoplazma, en içindeki sarı da çekirdek gibi düşünün diyoruz ama çekirdeği bizim çıplak gözle görmemiz mümkün değil. Modellersek temsili olarak yani aynen olsun, bu modelleme güzel oldu hatırlatma için.
Anladım. Teşbihte hata olmaz.
Peki şeyi biliyor musun? Ülkemizde sizce klonlama gerçekleşti mi? Klonlama sonucu bir canlı üretildi mi? Sadece öyle bir soruyorum yönetmenim.
Vallahi yapıldıysa ne yapılmıştır onu merak ettim.
2007 yılında İstanbul Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde İlk klon kuzumuz dünyaya geldi ve adı da Oyalı'ydı. Evet.
Aa, çok güzel bir isim vermişler.
Evet ve bundan sonra da devam etti çalışmalarımız yönetmenim.
Peki hocam. Güzelmiş. Ha, ben farklı bir hayvandır diye düşündüm. Hani bizden bir hayvan olsa ne olurdu diye düşündüm ama sonuçta bizim için de kuzu olur.
Evet, sonra hani buzağı falan da bu çalışmalar devam etti, çeşitlendirildi yönetmenim.
Hani biz çocuklarımızı kuzum diye severiz ya. O yüzden hani biz de klonlasak klonlasak kuzuyu klonlarız.
Evet, evet. Evet. Evet, Oyalı'mızı dünyaya getirdik.
Evet. Peki hocam. Devam edelim isterseniz.
Evet, devam ediyoruz. Hatta 2023 yılında bu konumuzla ilgili bir sorumuz var. Hemen onu çözüyorum. Karaciğer hücreleri kullanılarak gerçekleştirilen bir gen tedavisi uygulaması şu şekildedir. Evet, burayı çizdim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ben burayı okudum, görselime bakacağım. Hiç meraklanmayın sevgili öğrenciler. Çünkü ben bu uygulamanın aşamalarına bakayım. Kalıtsal olarak kan pıhtılaşma proteini üretemeyen bir bireyin karaciğerinden alınan hücreler. Evet, bu demek ki burada bir tedavi gerekiyor. Alınan hücreler uygun ortamda büyütüldü. Sonra pıhtılaşma proteinin üretiminden sorumlu gen bu hücrelerle bir araya getirilir ve gen aktarımı yapılır. Burada iki tane uygulamadan bahsettik. Bir gen tedavisi, bir de gen aktarımı. Gen aktarımı yapılmış bu karaciğer hücreleri bireye geri nakledilir. Evet, şimdi böyle bir durumda başta neydi? Kalıtsal olarak kan pıhtılaşma proteini üretemiyordu. Ancak bu yaptığımız aktarım, bu uygulama sayesinde bakıyoruz karaciğer hücrelerimiz artık protein üretimi gerçekleştirebilir. Zaten geri naklediliyor. Bakalım o zaman. 1. Bu uygulamadan sonra bireyin kanında pıhtılaşmayı sağlayan proteinin bulunması beklenir. Zaten bu çalışma bunun için yapılıyor sevgili öğrenciler. Bu çalışmada kalıtsal olarak meydana gelen bu rahatsızlık gideriliyor. İşte beklenti sonucunda kanın pıhtılaşması sağlayan proteinin bulunmasıdır. Evet, bu olabilir, doğrudur. Bu uygulamayla bireyin vücut hücrelerinin tamamının DNA'larındaki nükleotit dizilimi değişmiştir. Hayır, bakın tamamı dememiz yanlış. Burada uygulama yapılan karaciğer hücrelerinden bahsediyoruz. Burada bir nükleotit dizilimi değişmiştir şeklinde bir yorum gelebilirdi ama tüm vücudu kapsadığı için hemen bunu eleyin. Sizi şaşırtmak için verilmiştir. 3. Bu uygulamayla bireye dışarıdan pıhtılaşma proteini aktarılması sağlanmıştır. Yönetmenim geçen sene öğrencilerimin hepsi, yani çoğunluğu diyeyim, 3'te var mı acaba deyip 3'ü de işaretleyenler de vardı. Biraz böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi dışarıdan mı pıhtılaşma proteini aktarılmış? Evet, bir gen aktarımı var. Burada yanılabiliyor öğrenci. Dışarıdan bu sorumlu olan bu gen aktarılmamış. Bu karaciğer hücrelerine öncelikle aktarılıyor. Daha sonra karaciğer tekrar ne yapıyor? Naklediliyor. Böyle bir durumda pıhtılaşma proteini değil, tekrar dış ortamda karaciğerde eklenip karaciğerin nakliyle gerçekleştiği için üçü de elemeniz gerekiyor. Bazıları üçü elememiş maalesef. Böyle bir durumda 2 ve 3'ü eledik. Doğru cevabımız A'dır sevgili öğrenciler.
Şimdi bir 2022 sorusuyla devam ediyoruz. Uygun mudur yönetmenim?
Elbette hocam, buyurun.
Evet, genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarından bazılarına ait bilgiler kartlarda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartlarda bahsedilen uygulamalardan herhangi birine örnek olarak verilemez? Şimdi burada dediğim gibi bu bilimsel bir gelişme ve buradan sorularımız gelebiliyor. O yüzden buradan kaçırmamak adına bilimsel bilgileri iyi pekiştirmenizi rica edeceğim sevgili öğrencilerim. Şimdi bakalım, klonlama tanımı verilmiş. Seçilen bir canlının birebir genetik yapısının üretilmesi. Tamam. Gen tedavisinin de verilmiş. Zararlı genlerin etkisini ortadan kaldırmak amacıyla uygun genlerin hastalara aktarılması. Peki geleneksel ıslah neydi? İstenilen özelliklere sahip olan canlıların seçilip eşleştirilmesiyle istenilen özellikleri taşıyan yeni bireylerin elde edilmesi. Tamamdır. Şimdi acaba örneklerle eşleştirebileceğiz mi? Hangisi açıkta kalacak? A. Ateş böceğinin ışık saçmasını sağlayan genin tütün bitkisine aktarılması sonucu tütün bitkisinin ışık saçabilmesi. Sizce bu verilen örnekte hangi uygulama gerçekleşmiştir? Bakın bir aktarım var ve yeni bir özellik kazanmış burada. Bu gen aktarımıdır. Peki gen aktarımı hiç var mı bu başlıklarda? Yok. Peki öğrencilerimiz genelde ne şaşırıyor? Geni görüyor, tedavisini o heyecanla aktarım diye düşünüyor. Hayır, lütfen gen aktarımı burada açıkta kalan örneğimiz direkt A'da hemen cevabı bulduk. Ama siz gene de şöyle sevgili öğrenciler B'dir, C'dir, D'dir bunlara dikkat edelim. Bir değerlendirelim, cevaptan emin olalım. B, bir orkide bitkisinin gövdesinden alınan hücrelerin uygun büyüme ortamına konularak yeni bir orkide bitkisinin üretilmesi. Buradaki örneğimiz de bakın klonlamadır. C, uzun boylu mısır bitkisiyle çok sayıda tohum veren mısır bitkisinin çaprazlanması sonucu. Sanki bakın geleneksel ıslah diyor. İstenilen özellikleri seçiyoruz. Uzun boylu daha çok tohum veren mısır bitkisinin elde edilmesi. En sonunda da bakalım hasta bir bireyden alınan hücrelere laboratuvar ortamında normal genlerin aktarılması ve bu hücrelerin çoğaldıktan sonra tekrar hasta bireye verilmesi. Burada da bir tedaviden söz edebiliriz. O zaman bizim doğru cevabımız A'dır sevgili öğrenciler.
Sevgili hocam, bu genlerle oynamak insan sağlığı açısından sıkıntı çıkarır mı?
Şimdi GDO, genetiği değiştirilmiş organizmalar şeklinde geçiyor ve kitaplarımızda şuna dikkat ediyoruz aslında yönetmenim. Bunun olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Nedense hep olumsuz yanları söyleniyor ama olumlu yanları da, yani düşünelim biz bir besinle ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir kıtlık var bir bölgede ve biz bu besin üretimini arttırmak için doğru şartlarda ne yapabiliriz? Genetiğiyle oynayıp daha seri bir üretim Tamam, bu güzel bir örnek. Ama bazen yapılan çalışmalarda alerjen etkileri olabiliyor. Yani kısacası bu çalışmaların özellikle genetiği değiştirilmiş organizmalarla ilgili olumlu da var, olumsuz da var.
Çok teşekkür ederiz hocam. Aydınlattınız bizi.
Ben de teşekkür ederim.
Biz hep şey zannediyorduk ya, bu geniyle oynanması kötü bir şey. Ama bazen kötü, bazen iyi bir şeymiş.
Hı hı. Kesinlikle zaten böyle değil mi yönetmenim? Teknolojik gelişme, bilimsel gelişmeler iyiye kötüye. Bunu doğru kullanmak gerekiyor.
Evet, çok güzel hocam. Çok iyi ifade ettiniz. Yeni bir sorumuz var mı?
Evet var. Eğer vaktimiz varsa sevinirim. Bir örnek soru var. Böyle.
Bu soruyu da çözelim, bitirelim hocam.
Tamam. Aynen, hatta sizin dediğinizle alakalı da olacak bu.
Çok güzel. Buyurun.
Evet. Şeker kamışı ve mısırdan sonra dünya çapında en çok üretilen üçüncü tarım ürünü pirinç. Dünya nüfusunun yarısından fazlası tarafından tüketilen temel gıdalardan biridir. Ancak yaşanan iklim değişikliği devam ederse pirincin yetiştiği alanlar ve pirinç hasadı bu durumdan önemli ölçüde zarar görecektir. Pirinç hasadında yaşanabilecek bu durumun önüne geçilebilmesi için aşağıdakilerden hangisi biyoteknolojik yöntemlerle alınabilecek bir tedbirdir? Bakın biz dediğimiz gibi burada acaba nasıl bir önlem alabiliriz? Burada yaşanan sıkıntıyı engellemek için. Ve biyoteknolojik yöntem olduğunu unutmayın. A. Pirinç üretimi için verimli topraklardan oluşan yeni tarım alanlarını belirlemek. Şimdi bakın, pirinç üretimi için verimli topraklardan oluşan yeni tarım alanını belirlemek güzel bir şey pirinç hasadı için. Evet, ama bakın biz burada biyoteknolojik yöntemler diyoruz ve ben size biyoteknolojik yöntemlerin ne olduğunu anlattım. Neydi? Canlıların, mikroorganizmaların kullanılarak neydi? Biyolojik tekniklerle endüstri ve tıp alanında materyaller elde etmekti. Öyle bir durumda bu biyolojik yöntemler değil. Bunu eliyorum. B. Gen aktarımı ile, bakın bu biyoteknolojik bir uygulamaydı. Değişen çevre şartlarına dirençli pirinç türü geliştirmek. Bakın burada yapacağımız gen aktarımı bizim iklim değişikliğine karşı daha dirençli pirinç üretimi sağlamamızı, yani burada yapacağımız şey pirincin hasadı ile ilgili yaşanabilecek durumun önüne geçilebilir. Doğrudur. C. Bir bitkiden gen aktararak A vitamini üreten pirinç yetiştirmek. Şimdi burada istenen şey şu. Pirinç hasadında yaşanabilecek probleme bir çözüm istiyor. Bana burada daha ne diyeyim, nitelikli bir pirinç üretimi istenmiyor. Öyle olsaydı bu doğruydu. Eliyorum. Şeker kamışı ve mısır yerine pirinç ekerek üretimi arttırmak. Tamam, bu da bir yöntemdir. Ancak bizde biyolojik yöntemlerle alınabilecek bir tedbir isteniyor. Bu da elendi. Doğru cevabın B olduğunu anladık.
Sevgili hocam çok teşekkürler. İsterseniz veda edelim sevgili arkadaşlarımıza.
Evet, bu sefer size canım öğrencilerim demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Derslerinize başarılar diliyorum ve sizi çok seviyorum.